E, cinayete kurban giden öbür dünyada hakkını nasıl alacak? Öncelikle cinayet, yani insan öldürmek, insan canına kastetmek en büyük günahlardan biridir. Kebair dediğimiz günahlardan biridir. Kumar oynamak, zina etmek gibi, efendim haram para kazanmak gibi büyük günahlardan biridir. Bu büyük günahlardan biri de işte mesela namusu iffetli bir kadına iftirada bulunmak, yalan şahitlik yapmak, kul hakkına tecavüz etmek ve adam öldürmek, cinayet işlemek bütün dinlerin ortak günahlarından biridir. Yani bu Yahudilikte de aynı böyledir ama onların uygulamaları farklı maalesef. Ee, on emri uygulayan yok aralarında. Tam aksine, aksine işte e, Gazze'de işlenen fe, feci cinayetleri her gün yeniden duyuyoruz, görüyoruz ve bütün dünya artık tepki göstermeye başladı. Ve hatta Gazze olayı birçok gayrimüslimin, birçok Müslüman olmayan İslam'la ilgili efendim merakını celbediyor ve e, müthiş bir böyle İslam'a doğru bir akım da var. Çünkü Gazze'liler bütün zulme rağmen kendilerini, topraklarını e, terk etmiyorlar. Ölümü göze alıyorlar. E, efendim sabrediyorlar. Çok muhteşem, muhteşem bir direnç gösteriyorlar. Tabii ki onların bir gün bedeli karşılanacaktır günün birinde mutlaka. Ha bu dünyada, ha öteki dünyada mutlaka zalimler bedellerini ödeyeceklerdir. Efendim en büyük cinayetlerden, çağımızın en büyük, çağların en büyük cinayetlerinden biri bu cinayettir. Tarihe böyle yazılacaktır. Bir kavmin zulmü diğer kavmin mazlumiyeti olarak geçecektir. İşte cinayet, diğer ferdi cinayetler de bunun gibidir. Cinayette, cinayete kurban giden mutlak manada öteki alemde kendisini öldürenle karşı karşıya gelecektir. Niye öldürdün beni diyecektir. Ee, mesela kıyamet alametlerinden biri de ne biliyor musunuz? Ölen niçin öldüğünü bilmeyecek, öldürülen niye öldürüldüğünü bilmeyecek. Böyle bir kaos olacak yani. Bir kaos ortamı olacak kıyametten önce. Katil ortada niçin cinayet işlediğini bilmiyor. Çünkü geliyor ona bir talimat veriyorlar. Katile e, uyuşturucu veriyorlar. Git şurada bomba patlat diyorlar. Şunu yap, bunu yap diyorlar. Katil geliyor. Kimi öldürdüğünü, niye öldürdüğünü o uyuşturucunun etkisiyle bu muvazene, bu denge kandırılmış olduğu için de bunun farkında değildir. Çoğu için söylüyorum. Ee, öldürülen niye öldürdüğünü bilmiyor. Hiçbir günahı yok. Oradan geçiyor. Bir anda bomba patlıyor ve e, benzeri bir olay oluyor ve orada düşüp tabii şehit oluyor. E, o mazlum olarak ölen şehit olmuş oluyor çünkü günahı yok, kusuru yok. İşte bu ikisi karşı karşıya getirilecek. Eğer katilin imanın, imanı varsa mazlum onun ibadetini vesaire alacak.
Ve neyle öldürülmüşse onunla aynı şekilde kısas yapacak. Kısasta hayat vardır. Kur'an'ın ifadesi. Eğer kısas olursa tabi toplum toplumdan kısas almayacak. İslam hukukuna göre onu söylüyorum. Kısas hakkı devlete aittir. Kısası isteme hakkı maktulun ailesine aittir. Kısası uygulama hakkı devlete aittir. Yoksa herkes herkesi öldürür. Ve kısa ve e, kısas olmadığında da e, dünyada nasıl bir fecaat yaşandığını, nasıl kan davalarına dönüştüğünü, e, çünkü adam birini öldürüyor, üç gün sonra elini kolunu sallayıp gidiyor. Üç gün derken üç yıl sonra diyelim. Bu sefer öldürülenin ailesi bunu görüyor ve maalesef o onu öldürüyor, o onu öldürüyor derken bir cinayet birden önümüze yıllarca süren takibat sonunda yüzlerce cinayete dönüşüyor. Halbuki anında eğer e, hukuk uygulanmış olsa, e, gereken tedbir alınmış olsa, e, zecri yani vazgeçirten ve son derece toleranssız ceza uygulansa hiç kimse cinayeti eline atamayacak. Adam şöyle diyor, ben öldürürüm diyor, üç gün sonra, beş gün sonra çıkarım diyor. Şöyle böyle bir yolunu bulurum, çıkarım diyor, kaçarım vesaire. Onun için cinayet işleyebiliyor. Allah korusun, muhafaza eylesin. Öldüren, öldürülen kişi öldüreni aynı şekilde, eğer bu intihar için de geçerli. İntihar ederken kendi kendini bıçakla vurmuşsa aynı şekilde kıyamet huzuruna gelecek. Bunlar niçin söylüyor Peygamberimiz? İnsanlar temkinli olsunlar ve bu tür yanlış şeylerin içerisine girmesinler, intihar gibi hadiselerin içine girmesinler diye.